Merhaba arkadaşlar, ikinci videomuza hoş geldiniz. İlk videomuzda sizlerle birlikte Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oyununun kırk sekiz dakikalık bir gameplay'ini yorumladık. Bugünse, e, iki bin on sekiz ile iki bin yirmi arasında grafik farkını inceleyeceğiz ve hemen ardından, e, yirmi dakikalık bir gameplay videosu var. Onu birlikte inceleyeceğiz.
Çağrı, şimdi tam videoya incelemeye geçmeden şundan bahsedeyim. Ee, birinci videonun sonunda zaten söylemiştik. Ee, iki bin on sekiz ile iki bin, bir sonraki videoda iki bin on sekiz ile iki bin yirmi arasındaki farkları inceleyeceğiz. Bunun sebebi de şu. E, forum sayfalarında falan çok fazla denk geldim bu eleştiriye. Ee, yaklaşık iki üç hafta önce C D Projekt Red şeyi paylaştı. Ee, sistem gereksinimlerini. Sistem gereksinimleri paylaşınca şöyle bir e, akıllara soru geldi. Hani sistem gereksinimi çünkü minimum seviyede, beklentinin altında bir paylaşım oldu. Yani normalde bir önceki videoda da söylemiştim. İşte insanlar şunu bekliyordu. R X beş bin yedi yüz ekran kartıyla oynayıp işte yüksek seviyede e, verim almak için. E, ama paylaşılan gereksinimler alt seviyede kaldı. Yani i üç veya Ryzen üç ile bile oynayabileceksin oyunu. E, bu da akıllara şunu getiriyor. E, acaba iki bin on sekizde paylaşılan video gameplay üzerinden bir downgrade'e mi gitti? Yani grafiklerde bir düşürme mi oldu? Hani acaba C D Projekt şunu mu yaptı? Herkese erişim sağlasın, oyun çok fazla satsın diye böyle bir düşüşe mi gittiler? Çünkü yüksek seviyede paylaştığın zaman buna herkes oyunu erişim sağlayamayacak. Sadece işte o ekran kartına veya o işlemciye sahip olan insanlar oynayabilecek. Yani bu şüphelerin önüne geçmek için bu videoyu inceleme yapalım birlikte. Elimizden geldiği, dilimizin döndüğünce. Sen istersen videoyu başlat.
Aynen.
Video üzerinden devam edelim.
Şimdi ilk videomuz, e, beş dakikalık bir iki bin on sekiz iki bin yirmi arasındaki grafik farkları. Onunla başlayalım biz.
Zaten videoda da bariz bir şekilde ortaya çıkıyor. Biz de işte kendimce nacizane fikirlerimizi sunalım.
Aynen.
Şu an iki bin on sekiz görüntüsü. iki bin yirmiye geçti.
Yani çok bariz bir fark var.
Şimdi mesela burada durdur. Bir önceki bir, bir daha gösterdiğinde iki bin on sekizde durdur istersen.
Ya zaten ikisini yan yana gösterdiğinde
Heh.
Aynen, bir durup ama gene de bir şey yapalım.
Mesela durdur. Dur, durduralım aynen. Şimdi benim burada dikkatimi çeken şu, bariz belli olan. Bak saate bak.
aynen.
Saatte böyle bir solukluk var. Dikkatinizi çektiyse.
Böyle bulurluk var böyle.
Aynen aynen. Şimdi iki bin yirmiye geçti. Onun ne kadar net, e, ortaya çıktığını görüyoruz. Devam ettir.
Tam o sırada durdur istersen bak. Farkı, farkı görebiliyor musun yani?
Ya
İnanılmaz derecede bir fark var.
en basitinden şuna da bakabiliriz.
Ee,
Ee, bak mesela gözlüğüne bakın. Göz bebeği görünüyor adamın iki bin yirmide. Ama iki bin on sekizde yani kırmızı kıpkırmızı bir gözlük.
aynen.
Onu da bir göstersin. Bak çok bariz fark var.
Ya, çok fark var abi arada. Bir geri gelsene o videoya tekrar. Bir önceki paylaşıma.
Bu mu?
Biraz daha geri. Şimdi aracın içini de göstereceğim. Mesela araç içerisinde de değişiklikler var. Bak mesela koltuğun üzerinde bir logo var.
Aa, bu büyük ihtimal şirketin logosu mu?
Siyah. Arasaka firmasının logosu muhtemelen. Ya gerçi bu bir çete üyesi. Arasaka'yla bir bağlantısı yok. Muhtemelen onun logosu değildir de. Şimdi bir önceki bir son- iki bin on sekiz görüntüsünde o yok sanırım yani.
Bir görürüz eğer şeyse. Yok. Heh.
Ee, aynen.
Aynen.
Ya koltuk rengi bile farklı.
Şimdi Burak e, fark etmiyor. Ya koltukta bile bir değişikliğe gidilmiş yani. Mesela acaba sadece bir renk veya grafik yükseltme değil.
Yani koltuk
Sanki biraz da üzerinde de oynanılmış yani.
şey gibi olmuş böyle sanki eski bir model arabayı almışsın da koltukları değişmişsin gibi olmuş böyle.
Aynen.
Aynen.
Yırtık pırtık mesela koltuk.
Şey yakalamaya çalışıyor. Şimdi burada biraz nostaljik bir arabaya benziyor. Yani eski yılların arabasına benziyor. Şu ahşap falan yani o kolunu dayadığı yer e, kol e, kapı döşü ahşap.
Aynen.
Şimdi ahşap ge- geçmiş dönemin e, nostaljik bir hava katıyor ama buraya bir siyah ve içinden kırmızı şerit yapınca sanki ileri teknoloji bir görüntü vermeye çalışılmış.
Zaten oyun ileri teknoloji oyunu olduğu için
Aynen. Aynen. Cyberpunk bunu hissettirmeyi başarmış. Yani iki bin on sekiz olsaydı burada bir grafiklerde bir eleştiri alabilirdi. Yani böyle daha iyi olmuş. Devam edelim.
devam edelim.
Bak e, koltuğun rengi olsun, arkasındaki dizayn olsun tamamıyla farklı.
Hı hı. Aynen.
Yani koltuğu dayadığı yerden zaten
Teknik, bu daha çok teknolojiye. Aynen. Yine az önce yakaladığım detayı burada da yakaladım. Masanın alt kısımları bir önceki videoda yine ahşap görüntüsü var. Bilmiyorum videodan mı, videodan mı bize öyle geliyor.
eski bir oyun.
Bir sonraki videoda bak bir öncekini aç Çağrı iki bin on sekizi. Şey bir Çağrı.
Heh,
Heh.
buradan devam edelim.
İkinci videonun iki, burada durdur. Bak masa ahşap değil mi?
Ahşap.
Yani video
Aynen.
Aynen ahşap bir masa.
mu yansıyor ahşap mı?
Yo yo
Muhtemelen
Yani ahşap.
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 değil mi? Muhtemelen benim düşündüğüm zaten şu aradan da gözüküyor yani kol, tam önlerindeki şey
Ahşap ahşap.
Ya şöyle şöyle belli ediyor.
kahverengi tam belli ediyor ahşap olduğunu. Aynen tam belli ediyor orası. Ee, bunun eski bir nostaljik hava kattığını muhtemelen onlar da fark etmiş olacak ki böyle bir değişime gitmiş olabilirler.
Ya şu yenisine bakalım. Yenisinde tamamen hani farklı.
Ya o ahşap detayların hepsi kaldırılmış.
Aynen.
Burada çok bariz bir şey belli oluyor. Şimdi bu şeritleri görüyorsunuz. Polis girilmez şeritlerini. Silik silik.
Bak polis de polisi de değiştirmişler.
Tabii yani arada dağlar kadar fark var.
Aynen.
Yani bak, hem o neonlar silik silik hem polis farklı. Ama soldaki polis biraz dayak yemiş gibi.
<laughs>
<laughs>
Abi adam e, geceden çıkıp tekrar gece görevine yazdılarsa muhtemelen onun bir yorgunluğu var üzerinde yani. Şimdi bunu ben çok iyi anlarım.
Biz, peki sağdaki iki bin yirmi
Neyse. Sağdaki abi adam Avrupa standartlarında polis yani. iki bin yetmiş yedide işte çalışma saatleri ideal. Neyse şimdi şeye dönüyor video.
bir e,
Polis haklarına. <laughs>
<laughs>
ek, ek olarak silahlandırmışlar.
Daha mantıklı olmuş abi, böyle bir şey mi olur?
Yani
Yani kollarını bağlamış. Yani
yani
Telsiz yok üstünde, job bile yok.
karşı bir müdahale gelse yap. Aynen.
yani job bile yok so- iki bin on sekizdekinde hiçbir şey yok. Sağdakinde her şey var.
Yani sağdaki
Bir de şey olarak bak şu, dur bir dakika, şey ışık ışıklara bak sağındaki. Birinde böyle şey var mı yok mu belli değil. Diğerinde sanki gerçekmiş gibi.
aynen. Şeyde e, silik silik neonlar iki bin yirmide gayet net bir şekilde gözüküyor.
Kanka yani şey olarak kablo olarak adam soldakinde bantla yapıştırmışlar kabloyu.
Aynen.
Bantlamışlar. Sağdakini orijinal fabrikadan getirip.
Bir de bak sen onu söyleyince bir de fark ettim. Ee, çubuğu görüyor musun o ışıkların çıktığı çubuk?
Aynen.
Çubuk orada ışık olduğu belli ama burada sanki daha çok sarı renkli bir çubuk gibi gözüküyor. Ama diğerinin içinden ışık çıkıyor.
Aynen öyle.
Yani küçük bir detay ama hoş. Burada da bir öncekinde çok belirsizlik var. Hani bir sanki kar, bulanık kargaşa, kargaşaya giriyormuşsun gibi bir şey var.
Bulanık. Bulanık böyle. Aynen.
Ama iki bin yirmide her şey daha net. Gördüğün şeyi anlamlandırabiliyorsun.
Aynen.
Çabuk algılayabiliyorsun.
Bak hiç seçemiyorsun.
Evet.
Bak bunda mesela yüzünde boya mı kan mı bir şey var tam o yüzünde. iki bin on sekizde onu seçemiyorsun.
Yüz kısmı.
Biraz geri alıp durdurabilir miyiz? Mesela bir öncekinde bilgisayarda hiçbir şey belli olmuyor ki bilgisayarın ekranını bile yapmayı unutmuşlar orada.
<laughs>
Küçük ekran yapmışlar. Diğerinde ko- büyük ekran ve biraz daha zorlasan yani komple göreceksin içinde ne var.
Yani
Yani sanki orada bir sistem işte yatan kişinin bir hologram ya bir teknolojiyle oraya bağlandığı burada bariz belli. Ama diğer onunla bir alakası var mı yok mu o da belli değil.
Aynen. Yok öyle yanına sanki makineye koymuşlar.
Aynen.
Bak burada eee,
Bu arada uyarı gelmişken şuradan abone ol butonuna tıklarsak.
<laughs> şimdi burada
Hayır, gelmişken söyleyeyim dedim, özür dilerim.
<laughs>
burada iki bin on sekizde bastığı o adrenalin mi artık yeni nesil adrenalin mi bilmiyorum.
Hı.
Ee, iki bin on sekizde dümdüz bir plastiğe benziyor. iki bin yirmide ışıklandırma yapmışlar.
Bir teknolojik alet olduğu belli olma, olmuş yani iki bin yirmide.
Efekt aynen.
Bir de
Ee, göz bebekleri, yaralar. Bunlar tamamen bunları tamamen ortaya çıkartmışlar.
şeyi soracağım Çağrı, sana bir durdursam. Video şu an dört K mı?
dört K.
dört K. Ee, iki bin on sekizde karakterin üzerinde bak burada böyle bir eklemeler yapılmış. <coughs> Göğüs kısmında, omzunda iki bin yirmide.
İşte yaralar.
Ee, yara mı yoksa bir parça eklemesi gibi mi?
Bir iki bin on sekizi alalım.
Yaraya benziyor daha çok. Çünkü hani bu işkence görmüş.
Çağrı Bey, bir iki bin on sekizi alabilir miyiz?
iki bin on sekiz alalım. Bak burada hiçbir şey yok.
Aynen.
Yara da yok.
Burada dümdüz yapmışlar.
Göz bebek, göz bebekleri falan hiç belli olmuyor.
Hı, aynen. Göz bebekleri belli olmuyor. Ee, bak bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bunda iki bin yirmide sansür de eklemişler.
Nerede sansür göremedim.
Tam kolunun orada böyle
Dur, bekle.
Al.
Şu, bak şu an san- sansür görünmüyor.
He, aynen. Ya onun, onun sebebi şu, YouTube videosu olduğundan kaynaklıdır. Muhtemelen oyun içerisinde böyle bir sansür, bir önceki videomuzda zaten bundan bahsettik.
Muhtemelen.
Sansürün on-off modu olacağını.
Aynen.
Bu YouTube, YouTube videosu olduğu için böyle bir, e, sansür uygulanmış olabilir.
Yani bariz çok aşırı bir gelişme var.
Hani işte downgrade oldu, şöyle oldu, böyle oldu falan. Yani alakası yok abi. Yani oyun daha da ilerletmiş. Çünkü bence şu olmuş. Optimizasyonu çok iyi yapmışlar. Çünkü downgrade'e gidilmiş olsaydı grafiklerde bir düşüş görürdük.
yani.
Yani bunu gözle net bir şekilde anlardık. Optimizasyonunu, grafikleri yükseltip optimizasyonunu iyi yaptıklarını düşünüyorum ben. Çünkü C D Projekt Red büyük bir firma. Yani bunu da başarabilecek kabiliyete sahipler. Yani öyle bir endişemiz olması çok endişemiz olması çok yersiz olur.
Ya bir de oyun hani bir yılda iki yılda yapılıp çıkacak bir oyun değil.
Aynen.
Yıllardır üstünde uğraşılan bir oyun.
Aynen.
Yani görüntüden zaten belli. İki yılda. Ya iki yılda değişebileceği kadar değişmiş zaten.
Yani burada renk olarak oynamışlar genelde.
Aynen. Saç teli belirgin olmuş. İşte renk, renk olarak
Hı hı. Renklendirme yapılmış. Biraz daha canlı
aynen.
Aynen öyle.
renkler kullanılmış.
Aynen. Mesela e, şu alnındaki yara izi midir?
Hı hı.
Başka bir şey midir? Şu gö- gözünden alnına gidiyor ya.
Evet. Hı.
Onda bir e, etrafında da bir çizgiler belirtilmiş.
Yani bunda sadece çizgiymiş gibi, bunda ama sanki böyle yaraymış gibi.
Şimdi şu küçük, küçük bir fark var sadece. Hani onu iyi başarmışlar. İlerleyen videolarda e, V karakteri Victor'un doktorun yanına gittiğinde orada daha net anlaşılıyor. Yüz hatları daha belirgin. Bak, alın çizgisi falan, işte kaşın çatıklığı.
Değil mi? Aynen. Aynen.
Diğerinde dümdüz yani böyle bir efekt şey inmiş gibi bir durum var. Yani hiçbir hat falan belli olmuyor.
Aynen.
Devam edelim.
Yalnız ben burada bu adamın o ge- gelip de silah çekme hareketine bayıldım ya. Bakar mısın?
<laughs> Ne oluyor? Şey, şey gibi ya.
<laughs> Ne oluyor?
Sen hayırdır lan deyip
Hayır, hayır. <laughs> Hayır. Ben, bizi mi koparıyorsunuz? Ya da ben varken siz kimle muhabbet ediyorsunuz? Buranın ağası benim gibi bir şey hava atıyor. Ki zaten öyle.
Ya şu ikisini yan yana göstersin. Bunda da çok bariz bir fark var.
Aynen, yaralar daha belirgin.
O yüzündeki ışıklandırma.
yani yarayı geçtim.
Bak.
Burada görünmüyor da şu sağ tarafta bir tane adam var.
Evet.
iki bin on sekizde sanki şeymiş gibi böyle normal ucuz zombi oyunlar olur ya, onu oynuyormuşsun gibi yapmışlar. Bir de iki bin yirmiyi alalım.
Değil mi? O R P G havasına kaçırıyor o zaman.
Aynen bak.
Bir de şuna bak.
Bak. Bu
Cihaz takmışlar adama.
Aynen.
Özellikle saçı çok hoşuma gitti Çağlar.
şurada mesela silahın kabzası bile, yani kabzasını bile değiştirmişler.
Silah değişmiş. Bir de bak silahın alt kısmındaki o metal parça burada bariz belli. Diğerinde belli değil.
Aynen.
Karanlık, karartı olarak gözüküyor.
Ha. Ya şarjörün çıkıp çıkmadığı bile belli değil soldakine iki bin on sekizde.
Bir de şey, daha teknolojik olduğu belli.
Aynen.
Devam edelim.
Doktorumuz.
Bak burada koltukta mesela çok belli oluyor. Yani koltuğu yakaladım da.
Bak koltukta oturma izleri bile belli sanki iki bin yirmide.
Aynen. Bir önceki videoda dümdüz bir görüntü var. Hani hiç şey durdursana.
Yani
Hani böyle bir çok iyi bir dişçiye gidersin de koltuğu böyle senin hoşuna gider de bir de hani teknisyenler olur böyle merdiven altı mı diyeyim oraya gidersin. <laughs> Yani böyle çok fazla sana güven vermez.
Aynen.
iki bin yirmide sanki o, o güveni veriyor yani o koltuk. Tamam o da eski ama görüntü falan daha net. Canlı.
Ya sonuçta burası da bir merdiven altı ama
Aynen.
yasal bir yasal değil miydi?
o eski.
Doktor.
Yok yasal değil.
Ha pardon, başkası yaptı. Tamam.
Victor'da çok fazla değişiklik var.
Göreceğiz.
Başka bir insan olmuş ya Victor.
Dövmes, dövmesini.
Yani doktor, ben bir şey söylemek istiyorum. Doktor sanki iki bin on sekizde çok çalışmıyordu. Parası yoktu da.
<laughs>
iki bin yirmide parayı vurmuş gibi bir hava var doktor.
Aynen. İki, iki yılda parayı kazanmış abi. Adam ünlü doktor olmuş. Kendine böyle dövme, gerçi dövme diye silik gözüküyor. Dö- Dövmeyi de renklendirmiş.
Aynen.
Parayı kıyıp.
Parayı bulduk.
Yani güzel bir dövmeci de.
Yani dövmeyi tazelemiş.
Gitmiş gözlükleri de daha iyisini almış.
Ha. İçine daha temiz bir atlet giymiş.
Tamam. Parayı kazanınca tabii.
Bak bunu merak ettim mesela.
Ve iki bin on sekizde atlet griymiş gibi duruyor. Hah. Şu damar yapılarını ya
Bak burada durduk bari. Tam aynen ben söyleyecektim. iki bin on sekizde hiçbir şekilde bu hatlar belli olmuyor, damar hatları. Tamamen düz bir el. Hiçbir şey yok. iki bin yirmide damarlarına kadar belli oluyor.
damarı geçtim.
Kanka
Şu dikkatli bakarsan kılları bile görebiliyorsun.
yani
Gözenek, gözenekler bile değil mi?
Aynen gözenekler.
ona benzer bir şey söyleyecektim. Baş parmağın mesela şeyleri belli.
Şurası.
He, aynen.
Böyle pütür pütür olur ya.
Ha.
Aynen, aynen, aynen.
Şu şuralar hep sanki yaraymış.
Aynen.
Evet, abi bak adamın yakaladığı detaya bakar mısın? Silah tutmaktan oralarına şey bile vermiyor. Yani bunu düşünerek mi yaptılar? Yoksa tez...
Te- bilmiyoruz
Bence
Bu harika, harika bir şey ya
artık.
düşünülmüştür de.
bu.
Bilmiyoruz artık düşünerek mi tesadüf mü olmuş? Hani nedense tetik parmağı aşınmış.
İşte diyorum tam kabzayı tuttu ve tetiği dokunduğu yere artık aşılmış.
Heh, heh. Bak tetik parmağı aşınmış. Şu ya gerçek bir el gibi.
Baksana elimize ya. Sen, bak şu an kendi elime bakıyorum o kadar net değil ki.
<laughs> Gerçek bir el gibi.
Bak onu iyi dedin ha.
Yalnız üçümüzün de tek tek ellerimizi kontrol etmemiz. <laughs> Gözenekler çok belli.
Yani şunu da yeri, bir dakika, şunu da belirteyim yeri gelmişken. Biz bu görüntüyü ne kadar alabileceğiz? Şimdi herkesin sistemi aynı değil.
Aynen. Aynen.
Tabii.
Yani bu tamam bir video dört K izliyoruz. Yani eğer yeterli gereksinim varsa bu şekilde yakalayabileceksin. Burak sen bu konuda daha tecrübelisin.
Yani şöyle.
Yani şu görüntüyü yakalamak için nasıl bir sistem gerekli?
Yani sistem olarak tabii şu an en yüksek sistemde şu görüntüyü alabilirsin.
Ya dört K bir ultra görüntü alabilir miyiz?
Sonuçta şimdi bunu ya dört K alamazsın. Niye alamazsın? Çünkü o kadar sistemimiz yok. Yani biz kendimiz için söyleyeyim, üçümüz için. Bizim sistemimiz o kadar yok.
Hı?
Biz alamayız ama buna yakın alırız.
Ne?
Hani bunu alamazsak bile biraz düşüğünü alabiliriz.
Anladım.
Ha, minimum.
Şunu da bunu da evet.
Heh, sen söyle.
Şunu da bunu şu yüzden söyledim. Hani biz bu videolar yani oyun erişimi açtıktan sonra oyun içi video içerikleri üreteceğiz. Ya orada hani insanlara şu beklentiye sokmayalım diyorum. Yani birebir aynı verimi verebilecek miyiz?
Yani yüzde yüzünü veremeyiz ama buna çok yakınını veririz.
Zaten Türkiye standartlarında yüzde yüzünü verebilecek de çok fazla şey yoktur herhalde.
O da çok nadirdir ya. Çok
Yani çünkü bizim
Ne?
nadirdir.
sistemlerimiz de çok da kötü değil yani.
Yani hani geçen seninle bir muhabbet yapmıştık dört K hakkında. Ee, bizim zaten monitörlerimiz dört K değil. Yani şu an
Yani
Aynen.
kullandığımız monitörler yüz kırk dört hertz.
evet. Ama birebir olmasa da yani yaklaşık yüzde seksen, yüzde doksan yakalayabileceğimizi umut ediyorum.
O yüzden yani
Hemen hemen.
aynen öyle.
Hemen hemen.
Şimdi oyun, bir de şöyle bir durum var.
Yani şöyle ben mesela
Oyun çıkmadan da bunu test edemeyiz.
ya oyun çıkmadan test edemeyiz. Bir de hani ben dört K yayın vermeye çalışırım. Mesela ekran kartını yüksek taktığın zaman dört K yayını verirsin. Ama karşıdaki insana nasıl yansıyacağını oyunu oynarken ancak görebileceğiz.
Evet.
Çünkü grafiklerini bilmiyoruz şu an ayar olarak
Yani şu an zaten paylaşılmış bir video üzerinden yorum yapıyoruz. Hepsi bir varsayım.
yani.
Oyun açılır, testimizi yaparız. En iyi şekilde vermeye çalışırız.
Ya biz yine şöyle söyleyelim. Sistemi orta derece olan birisi bu, gör- bu görüntüleri beklemesin.
Ya tatmin edici olur ama
Yani yüzde yüzünü beklemesin, tatmin olur.
Ha, yani şu videodaki gibi beklemesinler.
aynen. Ya alt sisteme sahip olanlar da şöyle olabilir. Senaryo ve hikaye onları tatmin eder.
Aynen.
Belki görüntü olarak çok doyurucu olmaz onlar için ama senaryo ve hikaye onları tatmin eder diye tahmin ediyorum. Devam edelim.
Ya zaten se- hikaye senaryo olarak çok görüntü kalitesine takılı kalamazsın. Oyuna kendini kaptırdığın zaman unutursun hepsini.
Aynen. Ya Victor'un dövmelerinden yola çıkacak olursak hiç belirsiz, belirsiz yani iki bin on sekizde. iki bin yirmide çok net gözüküyor yani.
Boyamışlar. <laughs>
Bunu durduralım. Çağrı şöyle bir şey söyleyeceğim. Video kaç dakika oldu?
Ya onu bilmiyorum şu anda.
Şey diyeceğim, acaba iki ayrı video mu yapsak? Hani diğer yirmi dakikalık gameplay videosunu üçüncü video olarak paylaşalım istersen. Bunu burada bitirelim.
Olur, bu kısa bir video olur.
Sadece bu şey grafik incelemesi olsun.
Aynen.
Onu da ilerleyen günlerde üçüncü gameplay videosu olarak inceleyelim tekrar.
Olur. Olur. Yani nasıl isterseniz.
Ya şöyle kafa bulanıklığı olmaz en azından.
Çünkü şunu yapmak istemiyorum. Yani videoyu aynen videoyu çok uzatıp insanları sıkmak istemiyorum. Yani sadece grafik açısından değerlendirmiş. Bu da işte içerik olarak bulunmuş olsun.
Aynen. Aynen. O zaman eee, ne diyoruz? Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Vallahi bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işte geçen de söylediğim gibi hiç kimsenin yani üzerine çok fazla video çekildiği için şunu söyleyeceğim. İnşallah e, farklı noktalara değinmişizdir. Yani merak ettiğiniz, şunu da merak ediyorum dediğiniz noktalara değinmişizdir. Ki ilk videoda Burak yoktu. Bugün Burak da var. O teknik konularda e, bizden daha iyi seviyede. Onun da yorumuyla güzel bir video olduğunu ben düşünüyorum. Yine e, kendi adıma teşekkür ederim. Herkes kendi adına etsin.
Ben de kendi adıma
<laughs> Ben de kendi adıma teşekkür ediyorum.
<laughs> Bir önceki videoda bir önceki videoda Çağrı sen niye kendi adına falan teşekkür ettin bana şarkı. Abi sen de kendi adına teşekkür et yani. O zaman şey diyeyim, özür mahiyetinde herkes adına teşekkür ediyorum. Biz teşekkürler.
Ya biz burada bir ortak olarak, yani ortak demeyeyim de ne diyeyim, bir bir olarak, bir bütün olarak bu işe başladık.
Aynen, aynen.
Ee,
Üçümüz bir kişiyiz. Kanalımız ortak zaten biz hani
hepimizin adına teşekkür ediyoruz.
bunu söylemek gerekir mi bilmiyorum. Biz üçümüz çocukluk arkadaşıyız zaten. Yani on yaşından beri birlikteyiz. Yani birlikte hoş, sizinle birlikte paylaşabileceğimiz, hoş eğlenebileceğimiz, vakit geçirebileceğimiz bir kanal sunmaya çalışacağız. Dediğim gibi Çağrı sözü senin de istersen yayını, yayın demişim, videoyu kapatabilirsin.
Arkadaşlar tekrardan e, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, Burak'ın da yayın arasında o gör- gördüğünde söylediği gibi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Şuradan sağ,
Reklamlar abi.
<laughs> Buradan, buradan <laughs> hepinize çok teşekkür ediyoruz.
şuradan şuradan.
Şu an ha, tamam. Hadi.
Söyle söyle. Küsme.
Yok. Şuradan falan yapıyor da onun daha yerini bel- belirtmemiştik.
A- Aynen.
Diyecektim ya nerede olduğu şu an tam belli.
Tamam işte ben bilerek her yeri gösteriyorum şu an.
Sen, aynen sen her yeri gösterince zaten o, orada sustum yani.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüş bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
<laughs>